içten fark ettiği hakikatleri, daha ilk fark ettiklerini bile, ilk bulguları bile eze eze geçen kimselerin 3-5 adımdan sonra körelecekleri, tercihlerinin bu yönde olduğunu daha ilk basamaklarda açıklıkla ifade ettikleri için daha ileri bilgilere kavuşmaya gerek kalmadan küfür zemininde durak yapan ve öylece hayatını inatla sürdüren devasa çokluktaki kalabalık kitleler. Dolayısıyla din diye bahsettiğimiz hususun hayatta var olan Cenab-ı Hakk'ın yarattığı ayetleri ki varlık bunu temsil ediyor ve gönderdiği vahiyleri ki vahiy elçilerle gelen din bunu temsil ediyor. Tam bunun kesiştiği noktada insanın kalbi var, insanın kendisi var. Bu insanda anlamını buluyor, karşılığını buluyor. O insan dediğimiz kalbinde, yüreğinde tek tek. Bu sebeple eğer sorumluluğuna kendisi sahip çıkar, içinde belireni aşağı atıp üstünü ezip geçerek, yok sayarak kendisini toplumun şeyine bırakmaz ise kollarına, o zaman iyi bir mühtedi çıkar ondan, iyi bir Müslüman çıkar. Ama kendisini toplumun kollarına bırakır, içerisindeki beliren hidayet ışığını yok etmeye, söndürmeye çalışırsa o da küfür yolunda ilerler. İlerler de ne olur? Tevili geldiği gün, yani demin arada bahsettiniz ya, hayatta kısa süreli teviller de geliyor bazen. Toplumun bir bakmışsın müminlerin lehine bir dönüşüm yaşanıyor. Bu kez bu tevilini gözetenlerden daha iyi Müslüman olmuyor. Hani deniyor ya, dün abdest almaktan, namaz kılmaktan uzak duranlar şimdi daha odadan çıkmadan paçalarını sıyırıyor ki bak ben tuvalete gidiyorum ama abdest almak için, ihtiyaç meselesi dolayısıyla değil. Daha şeyde belli olsun koridorda bak paçalarını sıyırmış diye. Hani belki bunun daha ileri adımı ne olabilir? Takunya giyebilir. Takunyayla dolaşabilir. Demin namaz kılmıştım da o yüzden diye. Şimdi hakikaten Allah Azze ve Celle habis ile tayyip olanı, temiz ile nezih olanı ayırt etmekte Cenab-ı Hak hiç zorlanmaz. Ortamı bir değiştirir. Tamam mı? Yönetimi Müslümanların lehine olandan, Müslümanlığı özendirenden, Müslümanlığı teşvik edenden değil de buna karşı olan biri bu kez geldi mi, bakmışsın o paçasını şey yapan adam yerlere sürte sürte paçalar, İspanyol paçalar giyer. Ve ondan sonra şekil, düzen hemen değişir. Çünkü artık tevili değiştiğine göre, ortam değiştiğine göre ortamın dinine hemen hızlı bir şekilde uyum sağlar. İşte habis ile tayyip arasındaki fark eğer ortam ile değişiyor ise, Yok, biz zaten dün de namazımızı kılar idik, dün de Allah'ın dediği hususta dimdik, durur idik. Bu toplumun bu bakımda iyileşmesi için çaba, gayret içerisindeydik. Kapı kapı dolaşır, insanlara hakkı, hidayeti anlatmak üzere. Bu uğurda sıkıntılar çektik, hapse düştük, eziyetler gördük diyenler bunlar müstesna ama mevcut rüzgarın etkisiyle ve sadece bununla sınırlı olmak üzere bir değişim yaşamış olanlar rüzgar kalkınca da tekrar yay gibi eski hallerine geri döneceklerinden bunlar ancak kendilerini kanıtlamış, yani Allah'a karşı biz ancak ortamın konjüktürü Müslümanıydık görüyorsun değil mi diye durum ispatı etmiş olurlar ki zaten Cenab-ı Hak da bu koşulları bu sebepten ötürü değiştirdiğini söylüyor. مَا كَانَ اللّٰهُ لِيَذَرَ الْمُؤْمِنِينَ عَلَى مَا أَنْتُمْ عَلَيْهِ حَتَّى يَمِيزَ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ. Allah müminleri iyi olanla, güzel olanla, hoş olanla, çirkin olanı, pis olanı ayırt etmek üzere koşulları illaki değiştirecektir. Bu hal üzere bırakacak, öyle tek bir hal üzere bırakacak değildir. Buradan anlıyoruz ki bugünkü iyi olan koşullar da veya iyileşmeye yüz tutmuş koşullar da Allah göstermesin yarınlarda kötüye dönüşebilir, kötüye tebdil olabilir. Bu kez de bu durumda olanlar renk vermek üzere hayatı وَتِلْكَ الْاَيَّامُ نُدَاوِلُهَا بَيْنَ النَّاسِ. İşte biz bugünleri insanlar arasında böyle çevirip duruyoruz diyen Cenab-ı Hak yönetiyor. Dünyada o yüzden hep müminlerin lehine, onların üstün bir medeniyet sergilediği ortamlar olmaz. Başka zaman durum değişir. Yani ortam değişikliği sınavın bir parçasıdır. Çünkü bazı gençler diyor ki hep böyle İslam hak ise o zaman hep Müslümanlar en üstte olmalı, hep en iyi olmalılar. Halbuki İslam'ın hak olmasından öte hayatın imtihan olması dediğimiz bir gerçeklik var. Ve insanların da durumlarına göre Cenab-ı Hakk'ın koşulları değiştirmesi gibi ayrı bir durum söz konusu. يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ. Burada da aynı şeyi Cenab-ı Hak söyledi. Öncesinde onu unutmuş olanlar böyle dediler. Demek ki öncesinde bilmedikleri bir şey diyor değiller. Öncesinde bildikleri ve özellikle unuttukları bir şeyi bugün söylüyorlar. Diğer türlüsü olsaydı ne olurdu?
Yani o zaman zulüm olurdu. Yani adam ölünce birdenbire diyor ki eyvah eyvah peygamber diye bir şey varmış, getirdikleri varmış, doğruymuş. Bizi de denk geleydi, biz de duyaydık keşke. Bak şimdi akıbetimiz bizim perişan oldu, kaçırdık. Hayır, öyle bir durum söz konusu değil. Vaktiyle hayattayken farkına varmadıkları bir şeyin öldükten sonra farkına vardıklarını düşünecek olursak bu büyük bir zulüm olur. Kaldı ki Cenab-ı Hak bunu söylemiyor. Özellikle aynı ayette diyor ki يَقُولُ الَّذ۪ينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ. Onu özellikle oraya yerleştirmiş. Öncesinde onu unutan kimseler biliyordu, unutmayı seçti, özellikle tercih etti. Kimseler şimdi ölüm sonrası diyorlar ki ya gerçekten gerçekmiş, biz de bile bile göz ardı etmişiz ya. Yani biz لَوْ كُنَّا نَسْمَعُ أَوْ نَعْقِلُ مَا كُنَّا فِي أَصْحَابِ السَّعِيرِ. Biz kulak verseydik yahut akletseydik biz bu ateşin ortasında olmazdık diyen kitlelerin durumu, kalabalıkların durumu bu ayetteki durumdaki gibi.